Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Kartalium. Bu videoda Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi playoff'taki rakibi Benfica'yı analiz edeceğiz ve Fenerbahçe Benfica'yı nasıl eleyebilir inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. İyi seyirler. Öncelikle kim bu Benfica? Tam adı Sport Lisboa e Benfica olan kulübün kuruluş tarihi 28 Şubat 1904 Lizbon, Portekiz. Stadyum, Estadio da Luz, yaklaşık 65 bin kapasiteli Avrupa'nın en büyük statlarından biri. Uzun yıllardır altyapı ve genç oyuncu yetiştirme konusunda Avrupa'nın önde gelen kulüplerinden biri. Joao Felix, Renato Sanches, Bernardo Silva gibi isimler buradan yetişti. Benfica hem Portekiz'in en köklü kulübü hem de Avrupa'nın yıldız fabrikası olarak tanınıyor. Genç oyunculara verdiği önem, hücum futbolu ve taraftar kültürüyle ön plana çıkıyor. Teknik direktör Bruno Lage. Son yıllarda genellikle 4-2-3-1 veya 4-3-3 kullanıyorlar. Çift pivot defansif denge sağlarken kanatlarda hızlı ve teknik oyuncular hücumda genişlik kazandırıyor. Forvet'te Vangelis Pavlidis gibi bitirici bir santrfor var. Hücum tarzı, kanat ağırlıklı oyun,
Schjelderup ve Kerem
gibi kanatlar çizgiye basarak oyunu genişletiyor. Topa sahip olma, Benfica genelde Portekiz Ligi'nde oyunun kontrolünü elinde tutar. Hızlı geçişler, Avrupa maçlarında daha çok hızlı kontra ataklarla rakip savunmayı dengesiz yakalamaya çalışıyorlar. Bek katkısı, Amar Dedic ve Samuel Dah gibi bekler sürekli hücuma çıkar, ceza sahasına orta yapar. Önde baskı, Benfica özellikle kendi sahasında rakipleri boğmaya çalışır. Top kaybı sonrası hızlı karşı pres uygulamak. Stoperler, Antonio Silva önde agresif savunma yapar, deneyimli Otamendi oyunu geriden yönlendirir. Zaaf, savunma çizgisi öne çıktığında arkaya atılan hızlı toplarda zorlanabiliyorlar. Hücumda köşe vuruşları ve yan toplarda özellikle Otamendi ve Silva'nın kafa vuruşlarıyla etkili oluyorlar. Serbest vuruşlarda hem direkt şut hem de organize setler tercih ediliyor. Kısacası Benfica'nın oyunu geniş alana yayılan, önde baskılı, kanatlardan beslenen hızlı bir hücum futbolu üzerine kurulu. Topa sahip olmayı seviyorlar ama aynı zamanda geçişlerde de çok tehlikeli bir takım. Peki Fenerbahçe Benfica'yı nasıl eleyebilir? Benfica kanatları da önde baskısıyla çok üretken. Fenerbahçe'nin beklerini savunmada dikkatli kullanması lazım. Arkaya sarkacak
Schjelderup ve Kerem
gibi hızlı kanatlara karşı arkada boşluk bırakılmamalı. Stoperlerin araya atılan toplara karşı önde değil, daha dengeli pozisyon alması gerek. Benfica'nın merkezde Aursnes, Florentino ve Rios üçlüsü fiziksel ve koşu kapasitesi yüksek. Fenerbahçe burada Amrabat, Fred ve Szymanski gibi tempolu orta saha oyuncularıyla pas bağlantılarını bozmalı, rakibin oyunu genişletmesine izin vermemeli, faul yapmadan agresif pres uygulamalı.
Benfica'nın zaafı, önde kurdukları savunma arkaya atılan hızlı toplarda kırılgan. Bu yüzden Fenerbahçe'nin Duran ve En-Nesyri ile stoperleri meşgul etmesi, Semedo, Oğuz Aydın veya Archie Brown gibi kanat oyuncularıyla arkaya sarkması çok kritik. Topu kaptıktan sonra en fazla 2-3 pasla Benfica savunmasını yakalamak gerek. Benfica duran toplarda güçlü ama dikkat dağınıklığı yaşayabiliyorlar. Fenerbahçe'nin özellikle Szymanski'nin ortaları ve Duran, En-Nesyri, Skriniar gibi oyuncularının kafa vuruşlarıyla duran toplardan gol bulma şansı yüksek. Kadıköy'de oynanılacak ilk maçta taraftar baskısını avantaja çevirmek, Benfica'yı önde baskıyla hataya zorlamak, en az iki farklı galibiyet almak, rövanşı avantajlı gitmek çok önemli. Rövanşta Estadio da Luz atmosferi çok zorlayıcıdır. Burada öncelik savunma disiplini olmalı, erken gol yememek için orta blok savunma yapmamız gerekli, son anlara doğru riski alacak dakikadan sonra kontra fırsatlarını değerlendirmek, zaman zaman tempoyu düşürüp oyunu soğutmak gerekir. Fenerbahçe ilk maçta gol yemeden avantajlı skor alırsa 2-0, 1-0 gibi rövanşta Benfica'nın baskısına karşı savunma ve hızlı hücumlarla turu geçebilir. Özellikle hızlı kanatlar ve duran toplar Fenerbahçe için kilit faktör. Benfica'nın hataya zorlanması için yüksek tempo ve pres çok etkili olur. Çok zor bir eşleşme gerçekten ama Fenerbahçe 14 yılın arasından tekrar Şampiyonlar Ligi'ne gidebilecekken bu fırsatı geri tepmemeli. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz analiz videoları için kanala abone olup videoya like atmanız ve yorumlarda belirtmeniz çok önemli.